Merhaba oyun severler. eFootball 2025'te sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yeni bir güncelleme geldi. Ben uzun zaman sonra ilk defa 2024 oynadım. Sizlere video çekmiştim 3-4 gün önce ve tesadüfen 2025'te çıktı. Hemen güncelledim. Bakalım İnşallah istediğimiz gibi olmuştur. Güzel bir oyun bizi bekler. Bakın gördüğünüz gibi yeni güncelledim. Her şey belli. Şeffaf. Abi çok merak ediyorum ya. Duyduğuma göre kaç takım gelmiş en azından arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz önceden giriyorduk Avrupa'ya, hiç neredeyse takım yok. İki tane takım vardı. Çoğu insan bu yüzden FIFA'ya geçti yani, böyle bir saçmalık var mı gibisi. Eski Master Lig'ler neydi? Lig kurardık, transfer yapardık, kiralardık falan böyle. Güzel günler. Evet tamam. Evet, yeni kontroller seçeneği diyor arkadaşlar. Akıllı yardım. Ya gerek yok ya. Neymiş akıllı yardım? Bir maç esasında akıllı yardım nasıl ayarlanır? Maç kontrolünde otomatik yardım sağlar. Örneğin duruma göre şut gücünü kontrol eder veya top sürme yönünü ayarlar. Bu sayede karmaşık komutlar konusunda endişelenmenize gerek kalmadan maçların keyfini çıkarabilirsiniz. Deneme uygulaması nedeniyle akıllı yardım ile ve etkinliklerin kapsamı sınırlıdır. Yani olması gereken bu zaten. Tamam. Önemli. Sanal para birimi tamam. Her şey tamam. Yaparız. Görev. Ne görevi ya? Alın oğlum beni. Dur şimdi birkaç arkadaşlar bunları almadan dayanamıyorum. Hemen birazdan maça geçeceğiz. Oy. Aa, Van Dijk geldi. Lewandowski geldi. Sane geldi. Ana. Ne oldu lan öyle? Bak takıma bak şimdi bak. Ardacığım merak etme, sen oynayacaksın kardeşim. Bir ayrı seviye. O geldi. Yani bu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Nasıl? Bike. Şaka mısın sen? Nasıl düştün senin yolun buralara? Sane abi Sane. Yani kusura bakmayın da. Sane varken ben gerisini tartışmam fazla. Ama tabii Arda aynı oynuyor ama şimdilik Sane ile başta şöyle yok. Ya dur dur, onu ayar çekeceğiz. Sıkıntı yok. Güzel bir kadro yapacağım. Madem bir yola başladık arkadaşlar, böyle devam edeceğiz. Ardacığım sen kesinlikle ilk 11'sin bu arada. Bir yolunu bulacağım onun. Şu an tabii Lewandowski, Foden yani ha değil işte Sane. Çok iyi oldu ilerisi. Orta saha çöp. Sağ bekimiz çöp demeyelim, ayıp olmasın ama adama o da çöp abi. Stoperden şöyle bir tane olsun. Bir tane kaleci var. Sağ dedik. Gerek yok. Olsa oraya birini oynatırız. Tamam. Fena bir kadromuz olmadı. Ama şimdi tabii arkadaşlar güncellemeyi anlamak adına bir maça girelim.
Çeşitli modlar kullanılabilir. Rüya takımı ve özgün takım için çeşitli modlar bulunmaktadır. Neymiş bunlar? Rüya. Tüm dönemlerden ve kulüplerden oyuncularla dilediğiniz gibi olabileceğinizdir. O rüya takım işte benim abi. Vallahi benim. Özgün. Hali hazırda mevcut oyuncularla kurarak doğrudan hararetli maç. O da olur, o da olur. Ama bu ne? Rüya takım çeşitli modlar. Tamam, fena değil. Ekancıda akıllı yardım. Sıkıntı yok. Biz şöyle bir şey yapacağız ama arkadaşlar. Delik bir maç yapalım. Tamam. Bak ben şimdi bunu merak ediyordum. İyi oldu. Diğer Avrupa takımları ulan var ya bak şunu bilen PES'i iyi bilendir abi. Yıllarımızı verdik şu PES'e. Yani şuraya girme kadar iğrenç bir şey yoktu. Buralarda böyle Benfica'lar falan, Bayern Münih tabii her hala daha var. Çok saçma bir Almanya Ligi aslında. Ya olur mu? Olur ama bir Bayern Münih parlaması da saçma oradan. Hele şükür yani en azından bir Bayern Münih yapmışlar. Hayranları çok var. Turkcell Süper Lig'e bakalım. Samsunspor, Eyüpspor, Beşiktaş. Oo. 4 yıldız var Beşiktaş'ta. Galatasaray 4,5 yıldız, Fenerbahçe 4,5 yıldız tabii ki Türkiye'nin en büyük iki kulübü. Başakşehir nasıl ya? Ha tamam iyi. Oğlum bak. Yarım, yani fena değil sayılır işte. Trabzon'la Beşiktaş aynı olabilir. Tamam. Şöyle kadrolara bakalım mı diyeceğim. Bakalım 2 dakika. Nasıl yapalım? Osimhen yetişti mi acaba? Şimdi benim merak ettiğim o aslında. Lan. Heh. Dur bir kadrolara bakalım arkadaşlar. Formalar. Fena değil aslında. Tamam o. Güzel güzel bak formalar hoşuma gitti. Şöyle bir oyun planına bakacağım. Icardi, Kerem. Kerem gitti maalesef. Torreira, Kerem Demirbay. Allah Allah her şey güzel. Fenerbahçe'de kimler var? Cenk Tosun, El Nesri, İrfan Can Kahveci, Cengiz, Oğuz Aydın. Bak Fenerbahçe çok iyi. Harbiden çok güzel. Saint-Maximin falan da var. Galatasaray'da Batshuayi, Yunus Akgün falan filan. Yok Osimhen yetişmemiş arkadaşlar. Ama ben derbi yapmayacağım bu maçta. Canım istemiyor. Biraz daha böyle anlayış açısından tabii bakalım başka neler var. Acun Bey'in takımı var mı? <laughs> Lan ya. Şimdi İtalya'da Milan, Inter. Aa ben hala burada pardon. Tamam İtalya'ya baktık.
Barcelona'ya abi şu Madrid artık bir aşın yani. Aa, Barcelona yarım yıldız eksilmiş. Real Madrid. Neden? Yani neden abi? Paris Saint-Germain. Abi bir şey söyleyeceğim. Ah be. İnsan bir şeyi böyle El Nasır falan olsun istiyor biliyor musun? Var mı yoksa acaba? Sallıyorum ama ben zannetmiyorum. Normal bile yok aslında. Bir hata ama. İşte FIFA'nın şeyde burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Milliye geçelim. Avrupa'dan kim alabiliriz? Bakalım İngiltere'ye. Güzel bir maç yapalım. Ben Real Madrid alacağım. Karşımda da kim istiyorum biliyor musun? Avrupa. Aa oğlum. Yandı. Karşıma da kim istiyorum biliyor musun? Ben karşıma Manchester United almayı düşünüyorum. Çünkü o Ten Hag'a gıcık kapıyorum. Cristiano Ronaldo'nun hakkını yediğini düşünüyorum. Hala da aynı fikirdeyim. Bu çocuğun hakkını yedi. Adam geldi Tottenham'a hat-trickler yaptı. Neler yaptı? Al bir de sana da ev sahipliği veriyorum. Allah da senin bildiği gibi yapsın. Tamam, oyunuz iki güzel güzel. Sakatlıklar kapalı olsun. Oyunu profesyonel yapalım. Tam da aslında alışamadım ama sıkıntı yok yani. Gerçekten çok uzun süre PES oynadım ama bu biraz şey gibi bana yani oyun gibi gelmeye başladı. Genç formamız, kusura bakmıyoruz. Tabii kırmızıyla çıkın siz. Kalsınız yani. Evet, oyun plana geldik. Mbappe. Mbappe vay anasını, Rodrigo. Oğlum bu ne lan? Vallahi bu ne ya? Şimdi bak, şimdi ben burada bir şey eleştireyim. Ben bu adamı oynatmıyorum arkadaş. Oynatmak istemiyorum. Nasıl çıkaracağız lan bunu? Şaka mısın oğlum sen ya? İşte bir taktik yapacağım burada. Arda Güler'i tabii ki alacağım. Arkadaşlar benim oyun görüşüm tabii biraz farklı olduğu için ben böyle bir kadro tercih ediyorum. Rodrigo sağda, Vinicius Junior solda, Mbappe ortada, Arda Güler. Ardacığım sen orada oynayamazsın ama. Senin hayır gizli forveti değil. Abi nasıl değiştiriyorduk lan bunu? Heh tamam. Pardon, özür dilerim. Tamam, sen OSS yani ofansif orta sahasın. Bellingham abin yanında. Federico Valverde abinin hemen sağında. Abi diye seslen onlar. Onlar sana zaten abi diyormuş. Sen kendin bunu anlattın. Neyse konumuz bu değil. Mendy, Alaba abi. Alaba. Aa şimdi işte zor.
David Alaba nerelere düştün lan? Neyse gel oyna bari de olmadı değiştiremiyor olursan. Ama Vinga güzel Modric'im. Artık tabi. Ne zaman yaşlandığını anlarsın biliyor musun? Diye sormuşlar. Demiş ki gençler onu sana söyleyecek. Bak Arda onu sana söylüyor şu an. Çok güzel konuştu. Harbiden çok güzel konuştun. Bireysel talimatlar. Arda sen gelme. Geriye koşmanı istemiyorum. Kendini yormanı istemiyorum. O bir. Tamam mı? Şimdi hücum, ofansif. Talimat çıkmaktan kaçınır. Yok kaçınmasın, çıksın. Heh, daha ileride pozisyon alır. Kim mesela? Yok yeter ya, tamam. Yok bu bana göre değil. Tamam ya. Bence güzel oldu. Böyle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Çok da muhabbet uzamadan. Bakalım dinamikler nasıl olmuş. Evet, Rudiger. Manchester United. Rashford. Ulan var ya, iyi takımdı işte, çok saçma. Ya futbolcuysam gitmem abi yani.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
Kendilerini geliştiremediler maalesef.
Hello, everyone, and welcome to Old Trafford.
Yeni dünya düzenine ayak uyduramadılar. Çok geç kaldılar.
There's great expectation, excitement, and it is welcomed nicely in these idyllic conditions.
Neyse. Hadi bakalım. Mbappe. Ne değişmiş? Ana. Top sürmek daha... Aa.
Conditions which are certainly playing their part, creating a glorious ambience.
Oğlum paslar daha güzel olmuş sanki lan. Bak. Bak.
It's quite a struggle to get through here, points of access hard to come by, people gathering to get through the gates, but regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead.
Top önüne alma bak. Sağa dönme daha hızlı. Ciddi diyorum bak, hani bunu. Laf olsun diye söylemiyorum. Bak şimdi. Çünkü ben... Alaba.
Scenery unmistakable, the atmosphere unbeatable, the noise irresistible.
Arda. Valverde. Arda açtı oyunu şimdi. Mendy.
Old Trafford again delivers.
Valverde. Ah be. Güzel bir atakta gidecektik ama Bruno Fernandes.
Plenty looking forward to seeing this. A capacity ground here.
Fernandes kaptırdı Jude Bellingham.
Under normal circumstances, this is a massive matchup, but talking the people with the view that right up kick!
Hemen çıktı içeri Arda Güler. Arda verdi pasını. Brahim bıraktı önüne. Kime? Rodrigo. Şeker keser mi? Kesti. Kafa. Mbappe dışarıda. Kylian Mbappe.
Oh, they really should have been made to pay.
Mbappe'nin açılacağını düşünüyorum ben de arkadaşlar.
Diego Carlos.
Sezon ortasına doğru artık bombalamaya başlar. Ama Real Madrid'in şu an en büyük sorunu bencil olması.
Forward.
Herkes bencil abi takımda.
And it well to reach that. So, Jim, tell me this, who are you looking for?
Arda Güler. Arda aldı gidiyor.
Well, I don't think I've ever seen a defender, let alone
Arda bir çalım. Bir çalım daha yerde kaldı Arda.
you know,
Tek başına oynadı resmen Arda.
Could be trouble here.
Sarı bekliyoruz. Vermedi. Hakem sarıyı vermedi.
And the referee is keeping his cards in his pocket.
Arda Güler anca düşürerek durdurdular. Bakın 1. 2 yerde Arda. Kramponu güzelmiş Arda. Çok güzel gitti ama. Tekrar Arda'ya oynayacak sanırım. Arda Güler.
Güler.
Arda bıraktı aradan. Gol mü? Mbappe. Mbappe. Arda'da kaldı. Arda. Ah.
Well, there's been just one side doing almost already probing.
Arda Güler. Gole çok yaklaştık Arda.
Yeah, well, they've allowed to set the standard now.
Of. Garnacho çok güzel bir çalım aradan.
They're setting the goal has to follow.
Garnacho gidiyor aradan bıraktı. Zirke. Zirke. Bravo Rudiger.
Strong and determined.
Alaba çıktı oradan.
Valverde.
Valverde. Arda'ya.
Driven out
Arda Güler. Vinicius Junior aradan Arda'yı gördü.
Plenty of possession, but few, if any, genuine chances.
Arda bir çalım. Arda gidiyor. Arda. Arda gol yeri var oradan. Çek Arda. Çekti. Döndü. Arda. Arda ve top ağlarda gol. Arda attı. Real Madrid 1-0 önde Arda Güler. Helal olsun sana Arda.
It's lovely, finished with amazing expertise.
Şov yaptı şov. Ofansif orta saha oynattık. Oyunu domine etti şu anda. Mbappe de güzel pas çıkardı. Asist yapacaktı az daha ama gol geldi. Onana. Üzgün.
Goal! After 18 minutes is number 15.
Arda Güler işi şova döktü. Çok güzel bir gol attı. İzliyoruz. Arda. Bakın burada çok zorladı Casemiro onu. Çok sıkıştırdı. Geri döndü mecbur. Döndü. Plase ve topu ağlarda. Arda Güler. Kerem Aktürkoğlu'na ne pas attın be Arda milli maçta. Harbiden helal olsun sana. Bu çocuk var ya. Yani inşallah bir Modric olacak gibi geliyor bana. Biraz daha tabii pişerse ama çok iyi. Real Madrid'de oynarsa. Ve çok güzel bir gol Arda'dan. İşte Arda'nın hırsı, Arda'nın sevinci. Savunmadayken X tuşuna basarak rakibinizi omuz atabilir ve topu kazanmaya çalışabilirsiniz. Top süren bir rakibin yanında koşarken bu hareket faul yapmadan topu geri kazanmanıza yardımcı olabilir. Tamam, teşekkür ederiz. Evet, Kylian Mbappe çok hızlı başladı pres hemen.
Madrid have first blood here. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Arda her yerde Arda bugün. Rodrigo. Aradan. Fernandez, Bellingham.
Really robust.
Rodrigo. Rodrigo aynen söylemedim ya.
It's Rashford.
Evet, Rashford.
Marcelo.
Carvajal geldi aldı. Bellingham aradan.
Enjoying a good spell right now, defending.
Arda Güler bıraktı önüne. Federico Valverde. Valverde Onana çıkardı. Abi çok güzel olmuş lan. Bu kontroller bak dikkat et hızlı.
Valverde really must be thinking what he has to do to score there.
Daha hızlı önüne alıyor bak. Aldı. Bak görüyor musun yana çekişi falan. Ben çok beğendim. Ya da şu an bana mı öyle geliyor anlamadım ki abi ya.
Madrid with their first corner, the first of the day.
Bakalım kornerler nasıl? Carvajal yok artık. Carvajal'e de kafa vurmazsınız yani. Onana tahmin ettiğim gibi sağ oynadı. Alaba. Arda açtı oyunu Bellingham.
Still just
Bellingham aradan. Vinicius Junior. Vinicius Junior kaleci çıkardı.
Rashford.
Junior çok iyi girdi araya. O Valverde geldi aldı. Rodrigo.
Rodrigo
Mbappe içeride bekliyor. Mbappe. Mbappe vurdu, Onana çıkardı. Mbappe vurdu, Onana çıkardı. Bellingham aldı. Bellingham. Bellingham da burada olmadı.
tries to get it clear.
Çok güzel yüklendi Real Madrid. İnanılmaz geliyor Real Madrid.
Bellingham, Vinicius Junior, there's the hit!
Vinicius Junior plase. Vinicius Junior plase. Anladık, plaseler bitirecek ama şu anda bir eksik var. O da Mbappe. Çok sevinçli ama gol istiyor Mbappe. Gol. Vinicius Junior. Zaten formsuz olan, kötü olan United'ı yerin dibine soktuk. Ten Hag istifa diyoruz. Ten Hag istifa diyoruz. Çok güzel bir şut. Vinicius Junior. İşte Mendy. Bellingham. Of, kramponlara bak Bellingham'ın, çok güzel. Ama ben Nike'çiyim abi ya. Evet, plase mükemmel bir bitiriş. Bravo. Bravo.
Things starting to look very comfortable.
Mbappe.
To be expected, Peter.
Rodrigo.
They've gone and stepped it up. Something they've been threatening to do and will continue to do by the look of it.
Mbappe müthiş paslıyor Mbappe. Oğlum çok güzel lan. Bu şu çok gerçekçi, Mbappe'ye bak. Abi Osimhen'i yetiştirmeleri lazımdı ya. Başka biri var mı? Fener aldı mı? Kostic'i aldı ama onlar imkansız. Ufak tefek güncellemeyle gelir mi acaba? Hiç bilgim yok.
Martinez.
Daha önce geldim onu bile bilmiyorum. Çünkü PES'i gerçekten ben bir zaman bıraktım yani.
Hit.
En son 2021 oynadım arkadaşlar. Ondan sonra zaten saçma sapan eFootball, ne futbol muhabbeti oldu.
Keeper's tight the ball here by good pressing.
Ama şunun dinamiklerini beğendim bak. Şu anda PES geri döndü mü bilmiyorum ama müthiş yani. Ben beğendim, hoşuma gitti. Arda pres yapıyor. Rashford yine top ölecek, onda kesin öldü.
Pitches it off him. Valverde.
Valverde açtı oyunu.
They've switched it over to the other side.
Mendy. Mendy çok basit ama neyse ki geçti.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior.
Madrid looking forward to the break after some very good work in the first 45 minutes.
Aradan Jude Bellingham geçti. Bellingham çekti. Kesti içeri. Rodrigo kafa dışarı. Rodrigo kafa dışarı. Mbappe'yi niye atmıyorsun Mbappe'ye?
Yeah, that was really sharp. That kind of delivery places.
Kylian Mbappe'ye artık bir gol attıralım arkadaşlar. Arda bunu sen yaparsın. Ben sana güveniyorum Arda. Of, aradan Rashford'u ne gördü öyle? Rashford. Rashford. Rashford.
Nacho.
Of, helal olsun. Helal olsun, çok iyi pas attı. Bruno Fernandes, Bellingham onu da domine etti. Onu yedi, içinden geçti resmen. Aradan bırakır mı? Ah be.
Back.
O güzel harekete. Garnacho. Garnacho ne pas attı öyle.
Looking for options for movement.
Fernandes.
Time instant interception.
Mendy. Oğlum çok güzel pas attı lan.
Well, there is a look that says it all. Piercing stare. Really committed, having made the one day.
Mbappe. Arda. Mbappe kaçıyor Arda. Gördü onu. Çok güzel Arda. Oh be. Arda'dan inanılmaz bir pas.
A reprieve, perhaps momentary.
Arda Güler çok güzel bir top çıkardı orada ama olmadı.
Two added minutes has been indicated.
Arda yine çıkardı Mbappe. Mbappe. Arda. Aradan Mbappe gördü. Mbappe döndü. Vurur mu? Mbappe vurdu. Olmadı. Arda Güler gerçekten bir asisti zorluyor ama bugün bakalım hayırlısı.
Mainoo. Zirkzee.
Arda geldi aldı. Helal olsun sana Arda. Hadi be. Tamam, çok güzel, çok güzel. Arda ve Vinicius'un golleriyle 2-0 öndeyiz.
Looking pretty straightforward.
Toplu oynama her şey bizde. Manchester United'ı resmen sahaya gömdük.
And please welcome the lads to the field.
Vallahi Ten Hag'a çok kinliyim arkadaşlar.
First half success.
Sevmiyorum abi adamı. Ben o adamı sevmiyorum.
Another short break.
Kim ne derse. Kupa aldı mı? Eyvallah aldı.
2-0.
Yine de o Ronaldo'yu yemeyecektin kardeş.
And the game has already resumed here.
Bellingham. Bellingham, Mbappe.
No changes at the interval from either side.
Arda. Aradan nasıl bir top öyle? Rodrigo geçmedi. Çok güzel attı Arda.
He anticipates.
Arda zorluyor ama. Oo.
Changes him with that pass.
Federico Valverde çok kötü bir pas. Evet, yapacak bir şey yok.
Pass intercepted. And to a promising move.
Vinicius. Hadi artık. Fernandes. Çok güzel oynadı Garnacho.
He's found a way through.
Garnacho müthiş bir çalım. Fernandes döndü. Garnacho tekrar kes artık, bir şey yap. Fernandes. Oğlum buna gol attırmayacağım lan.
There's the shot!
Sevmiyorum bunu. Bu da tavır aldı Ronaldo'ya bir ara. Yani aynı şey Messi'ye yapılsa ona da aynı tepki verirdim. Arkadaşlar bu arada grafiklerde de düzeltilme var ufak tefek. Ama ben dediğim gibi topu ilk alış ve bir anda dönüşler hızlanmış. Rashford. Arda.
Madrid can start a counter here.
Arda'dan nefis hareketler. Ne yapıyorsun Arda?
Mendy.
Mendy çok basit. Çok basit top kaybı Mendy'den.
He is just caressing the ball.
Ama hatasını telafi etti. Vinicius çıkardı. Vinicius Junior. Çok güzel havadan.
It's lofted through here.
Mbappe. Mbappe.
He is through here.
Mbappe. Yani. Oh.
No messing about, just bludgeoned away.
Ulan ya. Çok ya var ya, orada vuracaktım abi voleyi direkt.
Beautiful simplicity about his conquest.
Normalde hiç affet geç kalene. Rashford geldi sağdan. Marcus Rashford çok basit.
Defence on the other. That appeared to be an inevitable outcome.
Bellingham.
Too much traffic.
Arda niye duruyorsun lan?
Well, that pass has been well intercepted.
Seninle oynamak ama ben öyle bozuyorum işte takımın sistemini, biliyor musun?
The attendance for this match was
Pressure.
Arda çok güzel bir çalım. Arda Güler gidiyor.
72,306.
Aradan Mbappe gördü. Mbappe ne yapıyorsun Mbappe?
Generous on his part, I would say, so
Mükemmel bir çalım ama yerde kaldı. Hakem devam ettirdi. Mbappe'den inanılmaz bir çalım. Gerçekten inanılmaz.
Perfect example.
Arda. Mbappe! Kylian Mbappe Arda Güler'in efsane pasında gol attı. Mbappe selfie çekiyor. Bu gole selfie çekilir. Bu gole selfie çekilir. Efsane bir asist. Arda Güler'in hakkını teslim etmek lazım. Manchester United yıkıldı. Dalot yıkıldı. Martinez yıkıldı. Ten Hag yıkıldı.
After 64 minutes is number 9, Kylian Mbappe.
Mbappe, Arda bak şuna, Arda'ya bak. Arda muhteşem bir pas. Mbappe çekti, vurdu ve top ağlarda gol. Arda. Bakın Arda'nın pasına bakın Arda. Çok güzel aradan Arda Güler. Mbappe çekti, vurdu ve top ağlarda. Çok güzel bir asist Arda'dan. Mbappe'den klas bitiriş ve selfie. Çok güzel, çok güzel bir görüntü. Gerçekten Arda'nın olması bu işin içinde ayrı bir keyif benim için.
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
Ama şu anda artık biraz darmadağın edeceğiz.
Mazraoui.
Değişik şeyler deneyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi size bak. Bu ara pasları bilmiyorum hak verecek misiniz ama bana daha güzel geldi.
Yes. This kind of early just get you into areas of
Bak nasıl diyeceksin şimdi. Bak çok çok tadında bak şimdi hop. Görüyor musun? Müthiş ya.
Counter is
Ah, Casemiro geldi aldı ama yani ara pasları bence iyileştirilmiş.
Bruno Fernandes.
Bunu kesinlikle ben söylüyorum. Bak 4 gün önce daha yeni oynadım.
He's shifting through the gears here.
Nereye gidiyorsun?
And that's out of reach.
Daha 4 gün önce oynadım arkadaşlar. Ve bence bu değiş. Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Is there any support? He might not need it.
Bak şimdi örnek. Görüyor musun? Tam yerinde ya.
Defence just about came out on top, but they were certainly tested.
Bak süper. Vinicius bak Arda. Açtım oyunu. Müthişsin Arda sen. Arda sen muhteşemsin Arda. Rodrigo çekti Mbappe. Tamam, sıkıntı yok.
Get a throw in.
Gördün mü? Ben gerçekten bayıldım abi. Dani Carvajal kesti içeriye.
He's picked his way through. Delivery from Dani Carvajal.
Yine indirdi Rodrigo'ya. Çekti Arda. Vurur mu? Arda. Ah be. Ah be. Çok iyi fırsat yakaladık Arda'yla. Çok sever oraları. Çok sever.
Managed to get it away. Mendy. Good play on the left-hand side here.
Mendy aradan.
Vinicius Junior.
Vinicius çok düz gitti ama çekmeyi başardı. Müthiş çekti orta. Arda mı? Kim vuracak?
Diogo Dalot with
Valverde indirdi. Rodrigo döndü. Rodrigo. Son anda savunma. Real Madrid tüm hatlarıyla yükleniyor arkadaşlar.
Rodrigo really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
Tüm hatlarıyla. Bruno Fernandes çok güzel aldı önüne. Fernandes çok güzel. Garnacho aradan oynar mı? Oynadı ama David Alaba orayı gerçekten iyi domine etti. Federico Valverde. Arda çekti. Arda ne yapıyor? Arda hop. Arda ne yapıyorsun lan?
Really well measured ball.
Çocuk var ya harbi çılgın ha.
He's got away.
Oha.
Valverde. Güler.
Evet, bayıldım paslaşmalara. Bayılıyorum hala. Hadi be. Lan Bellingham ne yaptın be?
Extraordinary.
Çok güzel paslaşmalar bakın.
Those absolutely everything he had into that.
Müthiş. Bak onu gördüm orada var ya.
He was
Ah be. Acele ettim sanki. Mbappe'yi niye görmemişim ki orada?
Substitutions taking place.
Evet, Mbappe'yi biraz topla buluştursak iyiydi.
Time then for the first substitution of the game.
Ama bunu tabii ilk maçta başarılı olamadık. Yine de bu skor gerçekten çok güzel ve gollerimin hepsi plas. Of. Bellingham ne yapıyorsun oğlum?
Mbappe.
Mbappe çok güzel. Çok güzel. Sıkıntı yok.
And he should have made it four.
Evet arkadaşlar. Aramızda yorulan arkadaşlarımız varmış. Mesela Vinicius Junior sen yorulamazsın da. Abi kanat adam yok ya. Şaka gibi. Harbiden şaka gibi. Bellingham da yoruldu. Şöyle yapalım. Modric. Valverde. Çıkacağım mı? Çık, Camavinga girsin. Hiç sıkıntı yok benim için. Tchouaméni de var ama Camavinga nerede oğlum?
Aa, adam şeyde mi kaldı ya? Ha, burada ya. Eli. Tamam. Böyle iyi olur. Bence gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Vinicius Junior oynasın. Yorgun hali yeter abi o derece. Hepsini yeter de aslında. Ben biraz şova döktüm, kusura bakmayın.
Substitution on the field, number 11, Rodrigo.
A moment to try and place a cherry on the cake.
Evet, Modric kesti içeriye.
Number 5,
Gol mü? Arda mı? Arda yok artık.
Number 8. Defending, but now
Federico Valverde.
Ananı satayım. O ne lan?
Coming on the field, number
speed of defence.
O nasıl bir çalım oğlum öyle? Ne yapıyorsun manyak?
21, number 10, Modric.
Ah be oğlum.
Free kick for that.
Number Eduardo Camavinga.
Evet, dakika 87'de yapılmış bir faul. Hemen oynayacak. Oynadı.
Here's Rashford. And he's managed to get free. That is good.
Oğlum ne oluyor son dakika?
Terrific.
Rashford. Rashford.
Rashford!
Yok artık. Adam resmen bize dalga geçti.
There's going to be another change here.
Fernandes de çıktı.
Substitution in progress.
For me, this was the obvious substitution.
Artık gerçekten yorgunluk belirtileri, her şeye başladı arkadaşlar.
He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake.
Şimdi buradan bir restart gibi çıkmamız lazım.
There will be 3 minutes added time.
Sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Evet. İbrahim Diaz gidemedi.
Robertson with intent. And he's away.
Elliot. Galatasaray'ın belalısı.
Modric.
Camavinga.
Shows there will be 3 extra minutes. And it's Rashford.
Yok yok. Bitti tamam. Güzel maçtı. Arda bitir. Bravo Arda.
And that will be the final act.
Bravo Arda. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Evet, maçın adamı Arda mı?
Very well Truly enjoyable to watch and clearly so together.
Çok güzel oynadı. Gerçekten efsane oynadı. Beni çok mutlu etti.
That was a terrific day for them.
Evet arkadaşlar, vallahi ben oyunu çok beğendim.
Güler voted man of the match, and deservedly so.
Size
What reflections then.
şöyle yapalım. Bir de rüya takım kadromu göstereyim bu arada. Arda sevgim biliyorsunuz. Evet. Zaten maç başına göstermiştim de neyse. İşte böyle. Tamam. Evet, genel olarak ben oyunu beğendim arkadaşlar. Daha şöyle bir antrenmana girelim. Rüya takım. Rüya takımımıza bir girelim. Serbest. Yani bak şimdi mesela bir şey göstereceğim şu anda. Bak pası verdin. Bak. Bak aldım mesela önüme, tamam mı şimdi? Aldım. Hızlanacağım bir an bak. Vallahi daha iyi ya. Carlos. Sane. Evet, Sane'nin geldiği belli oldu. <laughs> Leroy Sané takımımızda oldu belli oldu arkadaşlar. Bir tane Lewandowski'ye böyle bir şık bir pas atarsam bitiririm ben bu maçı. Evet, Sane geldi. Sane. Sane gidiyor. Sane kesti. Lewandowski ve gol. Tamam. Evet, güzel. Doyamıyorum, bir tane daha. Son bir deneyip kapatıyorum. Ama dediğim gibi ben beğendim abi. Kim ne derse desin 2025 bence olmuş. Sane aldı önüne yine. Leroy Sané çekti. Keser mi? Kesti. Lewandowski dışarıya. Tamam, son. Son. O oğlum iyiymiş lan antrenman da.
Foden. Çok güzel aradan. Sane kesti içeriye. Çok kötü kesti. Al şunu bir daha kes lan. İçeride babanız var oğlum. Neyse hadi bitirelim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların devamı gelecek. FIFA'ya da kaldığım yerde devam edeceğim. Çok sorun olmuş kariyere ne oldu diye arkadaşlar. Çok da güzel oldu aslında. Her şey yolunda. Umarım her şey istediğimiz gibi olur arkadaşlar. Şöyle ödüllerimizi de alalım. Bakın gördüğünüz gibi orada biraz ödüllerim kalmış. Bayağı bir rahat. Şöyle paramı da göstereyim size. Daha çok yeniyim zaten, anlayacaksınız. Yani aslında şu an bayağı bir de oyuncu alabilirim. Yani 30'a 40'a alırsak güzel olur. Güzel bir kadro yapacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.